Adana'da ana bayisi Avdo Dayı. Ana bayı benim. Benden üstün tantunici de yok. Tamam gel.
Avdo dayım.
Babacan hoş geldin. Me- mekanımıza şeref verdin.
E, hoş bulduk. İyi haftalar. Ne var ne yok? Nerelerdesin sen dayım ya?
Sağ ol.
Arıyoruz arıyoruz açmıyorsun telefonu.
Vallahi senin var ya hasretini yaşıyoruz ha burada.
Ama açmıyorsun telefonu.
Olur mu?
Takipçilerim geliyormuş, tezgahın başında yok diyor Avdo dayı.
Doğru söylüyorsun. Biraz Avdo dayı parayı bulmuş.
Biraz şey mi olmuş?
Biraz e, gezmeye başlamış.
Gezmeye mi başlamış? Aman aman dükkanı boşlama.
Tekrar. Aynen aynen.
Tüm ekmek mi geldi?
Tüm ekmek geldi.
Dayım kaşığın ucu nerede kaşığın ucu?
Kaşığın ucu e, inan ki milli yiyicim de gelince kaşığın ucu titre, eksildi, titremeye başladı.
Biraz eksildi gibi ha. Maşallah maşallah. Gene yağ suyu kıpkırmızı tantuninin.
Tabii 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 biliyorsun vazgeçilmemizi.
He. Ana bayisi misin tantuninin sen?
Ana bayı Adana'da ana bayisi Avdo dayı. Ana bayı benim. Benden üstün tantunici de yok. Gelsin, gelsin yarışalım.
Varsa gelsin. Gelsin yesin.
Gelsin yesin.
Hadi bakalım.
Çıkın gelin, çıkın gelin.
Ne kadar oldu şimdi?
seksen tane tüm ekmek.
Matematikte sıkıntı yok.
Kesinlikle.
Enflasyon buraya giremez değil mi bu sokağa?
Hiç buraya giremez, hiç giremez.
Hiç uğrayamaz buraya.
Hiç uğrayamazlar.
Vallahi ellerine sağlık. Tüm ekmek seksen lira.
<laughs> Sağ ol. Cansın.
Öyle bir şey olması da.
Herkesi bekleriz Tantunici Avdo dayı.